Abdurrahman abi. Hiç şoförlüğüm yok ya. Nerede var? Evet. Değerli basın mensupları, çağrımıza kulak, kulak verip bizleri yalnız bırakmayan teşkilat mensuplarımız ve kıymetli hemşehrilerimiz. Basın açıklamamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada dayanılmaz hale gelen zamları protesto etmek için bir araya geldik. Her geçen gün zam haberleriyle yatıp zam haberleriyle kalkar hale geldik. Enflasyon almış başını giderken halkın sorunları da her geçen gün hızla büyümeye devam ediyor. Yapılan son zamlarla birlikte mazot ve benzin fiyatları otuz lira sınırlarına dayanmış bulunuyor. Geçen yıl Haziran ayında benzin ve mazot yedi buçuk lira seviyesindeyken bugün artık vatandaş aracıyla sokağa çıkamaz hale geldi. Bir yıl içinde akaryakıta yüzde üç yüzlere varan zamlar yaparak vatandaşı canından bezdiren iktidar, iktidar sahipleri adeta yaptıkları açıklamalar ile halkın sorunlarını görmezden gelmeye devam ediyorlar. Buradan iktidara sesleniyoruz. Ey yöneticiler, halkımız yapılan bu zamlara artık yeter diyor. yirmi yıllık iktidar sarhoşluğunuz gözlerinizi kör mü etti? Her geçen gün kontak kapatan bu kadar insanı neden görmezden geliyorsunuz? Halkımız zamların altında ezilmeye devam ederken ekonomiden sorumlu kişiler neden hala pişkin pişkin vatandaşla dalga geçer gibi konuşuyor? Ülke insanımız her gün bir önceki gününü ararken arar hale geldi. Eskiden kuruş kuruş gelen zamlar artık lira lira gelir hale geldi. Milletimiz üç günde bir yapılan bu zamlardan illallah etmiş durumda. Hala bu isyan seslerine kulak tıkamaya devam mı edeceksiniz? Ne bekliyorsunuz? İlla birileri karşınıza geçip yazar kasa mı fırlatsın? Bu feryatları duymuyor musunuz?
Kıymetli hemşehrilerimiz, bakınız iktidardaki arkadaşlar yirmi yıllık iktidarları döneminde o kadar ikazlarımıza rağmen üreten değil tüketen bir toplum inşa ettiler. Ülkenin ekonomisi, ekonomisini beton ve asfalt ekonomisi, ekonomisi olarak devam ettirmeye gayret ettiler. Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu Bey bir açıklamasında son fabrika satıldığında, son üretici toprağını terk ettiğinde beyaz AK Partili adam beton ve asfaltın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak demişti. Bugün geldiğimiz bu noktada maalesef hepimiz asfaltın ve betonun yenmeyen bir şey olduğunu yaşayarak görmüş olduk. Bir dönem biz yaptık, biz başardık dedikleri ne varsa bugün tek tek geri almaya başladılar. Yol yaptık dediler, akaryakıta öyle zamlar yaptılar ki vatandaşı arabaya binemez hale getirdiler. Yaptıkları geçiş garantili yolların birçoğu zarar ederken bu zamlardan sonra artık kuş uçmaz, kervan geçmez bir noktaya taşıdılar. Havaalanı yaptık dediler ama vatandaşı uçağa binemez hale getirdiler. Devasa adalet sarayları yaptılar, İçinde adaleti mum, mumla aratır, e, aratır oldular. Hastaneler yaptık dediler, halka randevu vermediler. Dün neyi eleştirdilerse bugün onun en büyük uygulayıcısı kendileri oldular. Konu sadece akaryakıt değil tabii ki. Bizler